Merhaba arkadaşlar, Amigurumi T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu bebek hırkasının örülüşünü anlatıyorum. Çok kolay bir hırka. iki adet bebe yünümüz var. iki adet yün bize yeterli oluyor. Ee, ben dört numarayla ördüm. Eli gevşek olanlar üç buçukla da örebilirler. Hırkamızın büyüklüğü bir iki yaş arası. Rahatlıkla, biraz da yumuşak bir hırka olduğu için esniyor. Şimdi hemen şişimizin üzerine seksen ilmek atıyorum. Ve dört numara şişle. Bir sıra düz ördüm. Yani ben haroşa yapıyorum düz örgümü. Bir sıra düz ördüm. İkinci sıradayım. Şimdi ikinci sırayı da düz örüyorum. Haroşa olarak düz örüyorum. Onu ters ya da düz hep aynı örmeniz gerekiyor. seksen ilmeği sıra sonuna kadar değil, altı tane kalıncaya kadar. Çünkü yakada geri dönüş yapacağım ve şu kadarcık bir yaka oyuntusu. Bakın, şu yaka oyuntusunu sağlamak için böyle sıfır olmasın. üç kez geri dönersem bu hafif böyle ön tarafı aşağıya doğru çekmiş oluyorum. Sıra sonuna kadar şimdi böyle düz örüyoruz. İkinci sıranın sonuna kadar gitmiyorum. altı sık, e, ilmek bıraktım ve burada geri dönüyorum. Geri dönerken biraz şu ilk ilmeğimizi sık almaya çalışalım. Örmeden alıyorum. Şöyle biraz sıkıştıralım. Ve tekrar sıra sonuna kadar gidiyorum. Orada da altı ilmek bırakarak geri döneceğim. Bunu üç kez tekrarlamak istiyorum. Hani bunu yapmasanız da olur. Genelde pek yapmıyorlar ama ben hafif böyle arka ile ön arasında bir seviye kazanabilmek için bu geri dönüşleri yapmaya çalışıyorum. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu kenardan da altı tane bırakarak düz örmeye devam ediyorum. Diğer kenardan bırakmıştım. Burada da yine ilmeğim, ipimi biraz sıkıştırıyorum. Örmeden alıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bunu <laughs> üç defa geri dönüşler yapacağım. Zamanınızı fazla almak istemiyorum bu düz sıralarda.
Şurada görünüyor. Bir kere bıraktım. Şöyle alayım görüntü için. Bir kere bıraktım. Şimdi bir tane daha bırakacağım. Bunu üç kez bırakarak bu yaka patını hazırlıyoruz. Şimdi üçüncü geri dönmeleri yapıyorum. Bakın örgümüz bu şekilde oldu. Bir, iki, üçüncüyü dönüyorum. Her iki taraftan da bu üç kez geri dönmeyi yapıp şöyle ipimi sıkıştırdım ve düz örmeye devam ediyorum. Dikkat ederseniz ön içe, arka biraz kalınlaştı. Bu şekilde. Örgümüz şöyle bir şekil aldı. Üzerine bir sıra düz örünce buradaki geri döndüğümüz yerlerin üzerinden bir sıra gittim ve geldim. Dikkat ederseniz gayet düzgün görünüyor. Şimdi bu kenarda ilik açalım. İlk bir ilmekle açacağım. Düğme için önce bir, iki, üç tane örüyorum. İpimi atıyorum. Yani artış yapıyorum. Sonra bir tane eksiltiyorum. Ve düz örmeye devam ediyorum. Artık bu sırada ayırabiliriz. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane ördüm arkadaşlar. Bunu ön olarak ayırdım. İpimi atıyorum ajur yapmak için. Arada iki ilmek bırakacağım. iki tane örüyorum. Tekrar ajur yapıyorum. Bu kez kol için dokuz tane bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar ipimi atıyorum. iki tane örüyorum. Tekrar ipimi atıyorum. Arka için sayılarıma da bakayım. yirmi beş tane örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş.
Tekrar ipimi atıyorum ajur için. İki tane örüyorum. Tekrar artırıyorum. Kol için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar artış yapıyorum ajur için. iki tane örüyorum. Tekrar artış ve önü örüyorum. Şimdi bundan sonra rutin olarak sadece bir tarafında, diğer tarafında artmıyor biliyorsunuz. Artık ayırdık bölümlere. Yola girdi örgümüz. Geri döndüm. Önden on dört tane ayırmıştık. Onu ördüm arkadaşlar. Ve ajur yerine geldim. Artırdığımız yere geldim. Klasik örgülerde bunu ben bu şekilde örüyordum. Böyle örmeyeceğim. İlmeği döndürerek. Şu şekilde. İki tane düz örgümüz vardı. Onu örüyoruz. Artış yaptığım ilmeği şuradan alırsak bu gözenek biraz küçülecek. Tekrar örüyorum. Bir tane daha göstereceğim. Evet. Artış yaptığımız yere geldik. Şöyle tutarak alttan, çünkü ip biraz bol olduğu için rahat alınıyor. Bu şekilde alıyorum. İki taneyi örüyorum. Tekrar bunu bu şekilde alıyorum. Şurada göstereceğim nasıl olduğunu. Ve bu şekilde artışlarla hafif bir açıklık kalıyor. Çok böyle büyük büyük gözenek kalmasını istemediğim için bu şekilde ördüm. Burası da haroşa örülüyor. Arkadan önden ben hep düz örüyorum. Tamamen düz ördüm ve yirmi dört tane oluncaya kadar. İlk bir iki sırada belki zorlanabilirsiniz. Şuralara ip takın, bu iki tanenin olduğu yere. Çok kolay takip edebileceksiniz. Benim, benim bu şekilde benim daha çok hoşuma gitti. Burada e, kolları ayırdıktan sonra bedene de aynı örnekte ve dört bölüm yaptım bedende. Sadece örneğe geçince altı sık iğne ile pat yapmayı unutmayalım. E, iki düğme arasında on bir haroşa bıraktım. Benim e, aralık olarak şu ölçü bana iyidir diyerek şunu, siz bunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz.
İkinci ajur yerine geldim. Ve ben e, takibi kolay olsun diye bakın ajur yerleri şöyle açarsak şuralarda belli oluyor. Buralara ip takın, ip takmanızı öneriyorum. Daha kolay olur takip etmeniz. İlk iki üç ajurda biraz e, zorlanıyorsunuz. Sonra gö- görünüyor. Şimdi tekrar ipimi attım. İki tane düz ördüm ve tekrar ipimi attım. Düz örmeye devam ediyorum. Diğer ajuru da göstereyim. En iyisi bu şekilde iple işaret koymak. Evet, bu iki ilmeğimizin yanını yerine gelince parmağınızla biraz açarsanız bakın aç, artış yaptığınız yerler belli olacak. Hep iki tanenin dibinden artırıyoruz. Bu iki tane sabit kalıyor. Artırıyorum, örüyorum, tekrar artırıyorum. Bütün örgümüz bu sistemle kolları bedeni ayırıncaya kadar devam edecek. Bütün robayı haroşa ördüm. Aradaki artışları da hep haroşa örüyorum. Bu iki ilmekleri de hep haroşa örüyorum. Ajurları da böyle döndürerek örünce görüntü olarak şöyle bir örgümüz oluyor. Hırkamızın artışları tamamlandı. Robayı bitirdikten sonra önce kolları öreceğim. Tabii kolda örnek koyuyoruz. Ben bir kolu bitirdim. Örneğimiz Selanik, aralara haroşa atıyoruz. İkinci kolda örneğe girişi de gösterebiliriz. Hemen kol için elli altı ilmeğim var. Haroşanın bitiminden sonra bir ters bir yüze başlıyorum. Ben bu şekilde lastik örgülere başta çiftliyle başlarım. Arkadan bir ters bir yüz. Bu sırayı bir ters bir yüz olarak boyunca örüyoruz. Bir sıra bir ters bir yüz ördükten sonra asıl örnek bu şekilde bu sırada başlıyor. Önce bir tane örmeden alıyorum. Burada iki düzüm vardı. Bir alttan şişimi bir alta batırıyorum ve normal yüz örüyorum. Bu kolay Selanik. Bir ters alıyorum. Yüzü alttan alıyorum. Bu ilmekten değil, bir altından buradan alıyorum. Tekrar bir tane daha gösterelim. Buradan.
Ters normal örülüyor. Yüzü bu şekilde alıyoruz. Bunu bu şekilde her önde ve arkada aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde örüyoruz. Örülmüş örnekte göstereyim. Ne kadar? Şunları sayıyorum. Sadece şu üstteki hafif böyle dağılan yüz ilmeklerden dokuz tane olduktan sonra haroşaya geçeceğim. dokuz taneyi tamamlayıncaya kadar aynı işlemi yapıyorum. Burada yirmi dört ajur bırakmıştık. yirmi dört ajurdan sonra örneğe geçmiştik. Şimdi üçüncü sırayı anlatıyorum. Aslında aynı işlemi yapıyoruz ama yine de bir örnek göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi bir alttan. Örneğe geçtikten sonraki üçüncü sıramız. Tersi ters olarak örüyorum. Yüzü bir alttan alıyorum. Örnek hep bu şekilde devam edecek. Gerekli yeterli boya ulaşınca bu Selanik örgü ve oldukça gördüğünüz gibi kolay. Gerekli boya ulaştıktan sonra haroşalara geçeceğiz. Örneğimiz tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördükten sonra sade düz örgüye gidiyorum. Ben haroşaları düz örerek yapıyorum. Tersten ve yüzden düz örerek. Şurada göstereyim. üç diş haroşa yaptıktan sonra tekrar örneğe başlıyorum. üç boğum, üç bölüm halinde haroşa çizgilerini yaptım. Son sırada sekiz tane eksilterek haroşaya geçtim. Selanikler üçten üç boğum, bir, iki, üç boğum. Şöyle göstereyim, daha bütün görünsün. üç boğum Selanik'ten sonra bu boy bana yeterli geldi. Bunların boyunu, sayılarını, sıralarını isteğiniz doğrultusunda ayarlayabilirsiniz. Son e, Selanik'ten sonra kol ağzı için sekiz ilmek eksilterek hemen haroşaya geçtim ve biraz daraltarak bu şekilde kolumuzu bitiriyoruz. Hırkanın kollarını diktim arkadaşlar. Bitirdikten sonra bakın bu şekilde oldu örneğimizin gelişi. üç boğum hırkayı kolları yaptım. Burada bant, istediğiniz kalınlıkta bunları yapabilirsiniz. Gövdede de üç az geldi bana. dörtte bitirmeye karar verdim. dört bölüm halinde de gövdede bedende yaptım örnek. Bunda daha büyük bir çocuk için bence bu genişlik yeterli.
Buradaki genişlik iyidir. Biraz daha büyük, örneğin iki buçuk yaş için. Burada dört, burada da bir örnek daha, bir bölüm daha ilave ederek büyütebilirsiniz. Çünkü enden hiçbir sorun yok. Roba da geniş. Sadece boydan uzatarak daha büyük çocuğa da yapabilirsiniz. Düğmelerini diktim. İlikleri de bu şekilde. Ben beş tane de bitirdim. Hırkamızın genel görünüşü böyle. Ee, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.